Nedir? Nur Özkan Erbay'ın elindeki son bilgiler, son gelişmeler yavaş yavaş böyle ilk sonuçlarda gelmeye başladı. Nur Hanım, sizi dinliyoruz.
Evet, şu an itibariyle Virginia'da açılacak sandıklara, Virginia'da eyaletinde kritik eyaletlerden bir tanesi Virginia. Açılmasına sandıkların yaklaşık bir yarım saatten çok daha az bir zaman kaldı. Virginia'da baş gittiği, Ohio gibi, Florida gibi yarışın başından beri başa baş gittiği kritik eyaletlerden bir tanesi ve en fazla delege çıkartacak eyaletlerden bir tanesi. Türkiye saatiyle yaklaşık 2 sularında Virginia'dan ilk sonuçlar gelecek. Bunun akabinde North Carolina, Ohio gibi eyaletlerden yine doğu yakasındaki önemli eyaletlerden sonuçların peş peşe gelmesini bekliyoruz. Şu an itibariyle yarışın kimin önde götürdüğünü popüler oylarda kestirmek şu an itibariyle çok güç. Çünkü açılan sandıklardan gelen şu an sayıdaki azlıkta popüler oylara sağlıklı bir şekilde yansımış değil. Ne kadar fazla eyaletten seçim sonucu gelebilirse o kadar daha sağlıklı tahminler, öngörüler yapılabilecek gibi görünüyor. Ama şu anda Amerikan medyası yeni son çıkan verilere göre yavaş yavaş tahminlerde bulunmaya başladı ama yine de temkinli davranılıyor. Çünkü 2012 seçimleri gerçekten başından beri çok tahmini çok zor bir seçim oldu. Dolayısıyla herkes bu konuda dikkatli olmaya çalışıyor. Sanırım Türkiye saatiyle sabahın erken saatlerinde ilk ışıklarında çok daha net sonuçlar alınabilecek. Özellikle Ohio, her zaman vurguladığımız. Şu an itibariyle yarışın kimin önde götürdüğünü popüler oylarda kestirmek şu an itibariyle çok güç. Çünkü açılan sandıklardan gelen şu an sayıdaki azlıkta popüler oylara sağlıklı bir şekilde yansımış değil. Ne kadar fazla eyaletten seçim sonucu gelebilirse o kadar daha sağlıklı tahminler, öngörüler yapılabilecek gibi görünüyor. Ama şu anda Amerikan medyası yeni son çıkan verilere göre yavaş yavaş tahminlerde bulunmaya başladı ama yine de temkinli davranılıyor. Çünkü 2012 seçimleri gerçekten başından beri çok tahmini çok zor bir seçim oldu. Dolayısıyla herkes bu konuda dikkatli olmaya çalışıyor. Sanırım Türkiye saatiyle sabahın erken saatlerinde ilk ışıklarında çok daha net sonuçlar alınabilecek. Özellikle Ohio, her zaman vurguladığımız gibi Ohio, Florida'dan gelen sonuçlarda herkesin kulağı. Bunlarda da yaklaşık bir 3 saat sonra sandıkların, ilk oyların sayılmaya başlayacağını düşünürsek sanırım sabahın ilk ışıklarına doğru öğrenebileceğiz daha sağlıklı tahliller yapabileceğiz. Tabii seçimlerin sonuçlarına göre Senato ve Temsilciler Meclisi'ndeki dağılım da çok önemli derecede değişecek. Her ne kadar Senato'da çok büyük bir değişiklik gerçekleşmeyecek olsa da 100 üyeli Senato'nun 33 üyesinin değişmesi değişecek seçim sonuçlarına göre. Temsilciler Meclisi'nde 435 üyesinin yaklaşık yarısına tamamı değişecek ve Temsilciler Meclisi'nde de alt kanadı Amerikan Kongresi'nin Temsilciler Meclisi'nde de çoğunluğu elde etmek için 218 sandalyeye ihtiyaç duyuyor her iki parti. Şu anda Cumhuriyetçilerin yoğunlukta olduğu, Cumhuriyetçilerin çoğunluk olduğu bir Temsilciler Meclisi mevcut. Başkan Obama ve rakibi Romney bugün seçim çalışmalarına her ne kadar Başkan Obama artık dün akşam itibariyle son vermiş olsa da bugün yine Chicago'da, kendi şehri Chicago'da halkla bir araya geldi. Biraz da stres atmak adına kendi seçim ekibiyle, yakın çevresiyle basketbol oynadı. Romney ve yardımcısı Paul Ryan ise Cleveland'da ve Pennsylvania'da kampanyalarına son dakikada da olsa devam etti. Şu an itibariyle saatlerimiz Amerika'nın doğu yakasında, başkent Washington'da akşam 6'yı çeyrek geçiyor. Şu an itibariyle artık seçim sonuçlarını beklemeye ve bizler gibi izlemeye başladılar onlar da.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ayrıntıları almaya devam edeceğiz. Tabii ki ilk yoklamalar böyle. Bu arada şunu da aktaralım. ABD borsalarındaki